Hele bir gün, hele bir gün parasız kal kurban. O zaman aynarsan, o zaman aynarsan hayran. Dostu kim, düşmanı kim? Hele bir gün işi kırılsın gez dolaş. Hele bir gün işi kırılsın kurban gez dolaş. Tanıdıklarıya selam ver. O zaman aynarsan kurban. Seven kim, sevilen kim, süren kim, sürülen kim? Hele bir gün insanlarla konuş, haksız olduklarını söyle. O zaman aynarsan, o zaman aynarsan kurban. Hele bir gün eve bir şey götürme kurban. Hele bir gün eve bir şey götürme kurban, parasız olduğu söyle. O zaman aynarsan, o zaman aynarsan. Anay kim, avradı kim, oğlu kim? Hele bir gün işi ters dönsün. Hele bir gün işi ters dönsün, tuttuğu dal kırılsın. Hasta ol düş yatağa, ah ah ah. O zaman aynarsan, o zaman aynarsan anne kurban. Anay ki, babay ki, yoldaşı ki, kardeşi ki. Zannetme ki, zannetme ki gözlere sahten gülür kurban. Zannetme ki gözlere sahten gülür. Hele bir öl, hele bir öl. O zaman belli olur. O zaman belli olur. Rahmet dileyen kim? Küfür eden kim? Bekir kim? Kim?